Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir Clash Royale bölümüyle karşınızdayım. En son bildiğiniz gibi arkadaşlar başlangıcı yapmıştık Clash Royale'e. Daha sonrasında ben biraz oyalandım oyun üzerinde, pek fazla oynamadım. Birazcık böyle göz gezdirdim. Ayrıca Türkçesi de geldi oyunun. Daha öncesinde bildiğiniz gibi İngilizce olarak oynamıştık. Türkçesi de geldi oyunun. Gayet güzel. O şekilde de siz de eğer hala güncellemediyseniz güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada ücretsiz sandıklarımız varmış. Bunları da açalım. İşlerinden güzel şeyler çıktı. Taş vesaire. Şövalyemiz de yine seviye atlıyor. Okçumuz da bir seviye atladı. Ayrıca burada yine bir sandığımız var. Bunu da açalım. 77 altın geldi. Gayet güzel. Mızraklı Goblin. Yine bir seviye atlamak için. Onu yine ismini bulamadım. Ne desem bilemiyorum. Yine aynı şekilde şövalyemize de geldi o. Goblin'e yine geldi. Oo, bayağı bir geldi Goblin'e. 6 tane yükseltme geldi bir anda. O da güzel. Silahşörümüze de gelmiş. Onu dediğim geçen bölümde de söylemiştim. Kullanmadığım için <laughs> pek umurumda değil açıkçası. Goblinler yükseltelim. Bu neymiş? Haydi. Goblinler kart aldım yanlışlıkla buradan. Şu arkadaşlar Goblin kulesi, şunu almak istiyorum ben. Birkaç yerde gördüm. Gayet güzel bir olay. Hemen, hemen bir üst seviyede çıkartalım. İçinden sürekli goblin çıkartıyor. Bu gerçekten çok faydalı. Saldırırken rakibi zorlayan bir olay. O yüzden iyi ki de onu gördüm. Aldık, o gayet güzel oldu. Bir üst seviyede yükseltelim arkadaşlar. 2 seviye oldu. Şunu da yükseltebiliriz. Zaten kullanmıyorum ama yine de yükseltmiş olalım. Evet, şunu ben kullan diyeceğim. Seviyede atladık bu arada. Çok da güzel oldu. Bunu nereye koyalım? Bu arada Valkyrie geldi arkadaşlar. Mini Pekka geldi. Bunlar gerçekten güzel olaylar. Şu savaş desteğinden ikinci yere koyamıyor muyuz acaba bunu? Merak ettim. Bunu alsak, kullan desek. Şuraya diyelim. Şuraya koymak istiyorum ben. Acaba savaş anında o gözüküyor mu arkadaşlar? Şu anda ben onu biraz merak ettim açıkçası. İnşallah gözüküyordur. Hatta şununla şuranın yerini değiştirmek istesem ben nasıl olur? Neyin yerine koysak? Bilemedim. Şu anlık arkadaşlar bir kalsın. İsterseniz daha fazla oyalamayayım sizleri. Olmadı ikinci savaşımızda ana yere alırız. Savaş desteği 1'e alırız bunda. Hemen savaş diyeceğim. Arena 1'deyim hala arkadaşlar. Hemen yine rakip buldu. Hadi bakalım, inşallah bu sefer kazanabiliriz. Ben rakibi bekleyeceğim. Rakibin bir şey bırakmasını bekleyeceğim. Arkasından ben de bir birim bırakırım.
O zaman ben de şöyle şunu bırakayım. Arkasından da okçu bırakayım arkadaşlar. Valkyrie'yi de denemek amaçlı Valkyrie'yi de bırakıyorum arkadaşlar. Bakalım Valkyrie ne yapacak. Oo, Valkyrie de gayet, gayet güzelmiş bu arada. Mini Pekka'yı da yolladım. Arkadaşlar Pekka çok kuvvetli. Yani gerçek normal Clash of Clans'taki gibi bir vuruşta bayağı can azaltıyor ancak biraz canı az arkadaşlar. Hemen ölebiliyor. Bu yüzden o biraz sıkıntı olmuş ama ilk kulesini aldık bile rakibin. Bu savaş bizde gibi şu anlık öyle duruyor. Şuradan bunu da oyarlayalım. Evet arkadaşlar, çok bir değişiklik olmazsa bu savaşı kazanacağız gibi. İnşallah kazanırız. Rakip pek de iyi savaşamadı açıkçası. Hemen bitti yani olay. Şu anda koruyamıyor bile. Gördüğünüz gibi. 600 canı kaldı. Onu hemen hallederiz. Şu Pekka'yı bekleyeceğim arkadaşlar. Pekka'm çıktığı anda bırakacağım. Ama şurayı da kaybetmemek lazım tabi. Şuraya ben bir top atmak istiyorum. İnşallah aynen öldüler. Şu Pekka bir an önce çıkarsa çok iyi olur derken sağdan da korumamız gerekebilir. Ejderi bırakacağım ben. Sağdan saldırdı. O kuleyi vermek istemiyorum. Yıldız vermek istemiyorum arkadaşlar. Şu Pekka'yı bekleyelim. Pekka'yı bıraktım. Pekka şimdi birkaç vuruşta onu aynen halletti. Pekka'mız gidemiyor şu anda. Bakalım ne olacak. Diğer o şövalyemizi de bıraktım ancak onun şövalyesi daha güçlü çıktı arkadaşlar. 643 canı kaldı, onu bir an önce almak istiyorum ben. Baya şu anda canım sıkıldı. Cadıyı yollayayım arkadaşlar. Ah, cadımız ölecek. Ejder'de bıraktım. Şu cadımız ölmezse çok iyi olur. Çok da güzel olur. Bakalım bakalım. Şunu da bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bu saatten sonra imkansız gibi bir şey. Baya bir ordu yolladım aynen. Buradan 3 tane yine ne isim versem bilemedim. 3 tane yıldız alacağız. <laughs> Klasik. Aynen. Daha bırakmıyorum. Aynen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 yıldızımızı alıyoruz. Güzel oldu ilk savaş için. Gerçekten gümüş sandıkta aldık ödül olarak. Gayet güzel. Hiçbir zaman diyeceğim buna. Şu anda bununla uğraşmak istemiyorum. Bir daha da gelmesin uyarısı. Şuna bakalım bu neymiş. Yapılmış tekrarlar. Bunlar çok önemli değil. Açmaya başla diyelim. O kendine açılsın arkadaşlar. Anladığım kadarıyla buraya savaş desteğine bunu almamız gerekiyor ki kullanabilelim. Ben arkadaşlar pek fazla dev kullanmıyorum açıkçası. Benim stratejime uymuyor dev. O yüzden şu anlık devin yerini almak istiyorum deneme amaçlı.
Ayrıca oyundan bilgisi olan arkadaşlar ne şekilde saldırmamı, neler yapmamı söyleyebilir yorumlarda. Sizlerin de düşüncelerini almak istiyorum arkadaşlar. Ayrıca eğer istek olursa klanınıza gelebilirim veya klan kurabiliriz. Tamamen sizin isteğinize kalmış bir durum bu. Evet, bakalım rakibimiz ne yapacak derken ben şuraya bırakmak istiyorum. Aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar bırakıyorsunuz ve goblinler içinden çıkıyor yavaş yavaş. Şöyle cadı da bırakacağım ben. Aynen gördüğünüz gibi gayet hoş bir şekilde ilerliyoruz. Şurada o rakip oklar falan fırlattı, bir şeyler yaptı. Ben Valkyrie'yi beğendim arkadaşlar. Valkyrie gerçekten güçlüymüş burada. Valkyrie'yi bırakacağım ben. Valkür'müş hatta buradaki ismi, Valkyrie de değil. Valkür. O da güzel. Şövalyemi de bıraktım. Bakalım bakalım nasıl olacak. O Valkür gerçekten güzel savaşıyor. Mini Pekka'yı da bırakacağım. O kuleyi alırız gibime geliyor arkadaşlar. Şu anda alamasak bile bir dahaki tura, yani bir dahaki asker bırakımını alırız diyeceğim ancak zaten aldık. Ejder'i de bırakalım. Ejderhayı da çok sevdim. Bir an önce yüksek seviyelere çıkarsa o da güzel olabilir. Bu arada Goblin çıkan ne desem onun adına evimiz yıkıldı. Çok da gerek yok aslında. Cadıyı da bırakayım ben. Cadı bakalım ne iş görecek burada. Valkur. <laughs> Valkur da enteresan bir kelime oldu. Valkür'ü de bıraktım. Aynen. Cadımız orada öldü ancak çok da bir sıkıntı yaratmayacak bize. Ben yine şu Goblin evini kurmak istiyorum arkadaşlar. O bayağı bir faydalı oluyor bize. Oyalamak açısından. Bakalım ne bırakalım. Dev bıraktı sağdan. Çok büyük hata yaptı arkadaşlar. Ben şimdi şuradan mini Pekka'yı bırakıp orayı halledeceğim. Onun benim kulemi alması pek de bir sıkıntı değil açıkçası benim adıma. Hatta şuraya ben bir tane ateş topu yollayacağım ve oradaki bütün askerlerini temizledim gibi oluyor. Bakalım. O bu arada şurayı kurtarmamız <laughs> gerekebilir. Şu anda biraz artistik yaptım ancak sıkıntıya girdik gibi oldu ancak yok, alacağız. Hiçbir sıkıntı yaşamadan buradan yine <laughs> 3 yıldız alacağız arkadaşlar. Video dışında açıkçası birkaç kez oynadım ve kötü sonuçlar aldım arkadaşlar. Nedense şu anda videonun içerisinde gayet güzel bir şekilde oynuyorum. Hatta bakalım tekrarları nereden gösterebiliyoruz veya gösterebiliyor muyuz bilmiyorum. Şuradan mı? Yok, buradan değil. Buradan mı yoksa? Aynen, savaşlar. Gördüğünüz gibi buradan berabere. Burada yenilgi aldım. Ha, bu şekilde pek fazla iyi değildim.
Basmayalım. Hemen bir savaş daha yapabiliriz arkadaşlar. Güzel gittik. Son savaşımızı da yapalım. Daha sonrasında bölümü sonlandırabiliriz. Dediğim gibi eğer devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek, yorum atarak bunu bana belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin görüşleriniz tabii ki her şeyden önemli. Siz ne düşünüyorsanız o şekilde içerik sunmaya çalışıyorum. Beğenirseniz tabii ki devamı gelecek. Beğenmezseniz tabii ki çoğunluk beğenmezse atıyorum 10 kişiden 5'i beğendi, 5'i beğenmedi. Tabii ki ara ara yine devam etmek lazım ki diğer o 5 kişiyi de memnun tutalım arkadaşlar. Sonuçta nasıl ki beğenirseniz geleceği gibi beğenmeyenlerin hakkını da vermek gerekiyor. Değişik bir açıklama oldu ancak umarım derdimi anlatabilmişimdir. Yani elimden geldiğince yine atmaya çalışırım bu seriden de. Tabii ki beğenirseniz. Evet. Şuradan ben hemen Pekka'mı da yollayayım. Bu kısa açıklamadan sonra. Buradan da 3 yıldız alacağız. Aynen. Aynen arkadaşlar, bayağı ağır girdik. Ben bu oyunu çözdüğüm gibi duruyor. Bilmem siz ne düşünürsünüz ancak bayağı iyi gidiyorum bu 3 savaştır. Nedense böyle bir şey <laughs> oldu bana. Çok iyi oldu bu harbiden. Bayağı eziyoruz rakipleri. Bakayım eğer bu savaştan sıkıntı yaşamadan 3 yıldız alırsak gaza gelip bir savaş daha yapabilirim arkadaşlar. Bu arada Valkürlerin kapışmasını görüyorsunuz. Ben şuraya bir destek vereceğim biraz şike yaparak. Ve oradaki rakibin Valkürüsü. <laughs> Enteresan bir cümle oldu yine. Valkürüsü. Onu da alacağız. Şuradan ben Goblin şeysini bekleyeceğim. Neydi adı? Evini. Onu ben ezberlemem lazım. Unutuyorum bu arada. Pekka feci geliyor. Aynen temizledik. Bravo dedi rakip. Biz ne diyelim? Teşekkürler diyelim. Bu konuşma olayı da güzel arkadaşlar. Tabii ki direkt kendiniz yazamıyorsunuz ancak rakibinizle biraz muhabbet edebiliyorsunuz. Savaş içinde olsun, savaş sonunda olsun. Supercell'in bunu eklemesi de gayet güzel olmuş bence. Enteresan bir olay olmuş. Yani gerçekten hoş olmuş bu. Bunu da ben beğendim kendi adıma. Aynen şu anda güzel gidiyoruz. Pekka'mı da bırakacağım. Bu arada ne oldu? İnternette sıkıntı çıktı. Allah Allah. Ne oluyor şu anda anlamadım. Hemen ben bir çözmeye çalışayım şunu. Aynen geldi arkadaşlar şu anda. Çözmemize bile gerek kalmadı. <laughs> Konuşamadım. Niye böyle bir şey oldu anlamadım. Allah Allah. Bir şanssızlık var üstümüzde ancak. Şunu ben şuraya atacağım. Artistliğimiz olsun. Allah Allah. Şunu şuraya koyayım. Artık şu kuleyi yıkmamı, kuleyi diyorum. Ana binayı yıkmamız lazım. Baya bir uzadı bu savaş. Ne oldu?
Ha, 1-0 yendik. Aynen yine yendik ancak 3 yıldız alamadık <laughs> arkadaşlar. Bir anda dedim ne oluyor, bir bitti. Enteresan bir şekilde. Kilit açmak için 3 tane yıldıza ihtiyacımız var. Arkadaşlar bir savaşta yapabiliriz. Hemen bir savaşta yapalım. O 10 tane yıldızı tamamlayalım. Evet bakalım bakalım. Niye o Goblin şeysi gelmedi yine evi? Anlamadım. Şuradan ben cadımı yollayacağım. Bol şans dedi. Teşekkürler diyelim. Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir olay bu. Cadıyı bıraktığıma biraz üzüldü sanki. Ejder de bırakıyorum. Üstüne şövalyemizi de bırakıyorum. Gerçekten oyun sarıyor arkadaşlar. İlk girdiğimde benim de şahsen hoşuma gitmedi. Özellikle Clash of Clans'a bu kadar ilgili olan biri için biraz başta görüntüsü vesaire ilgi çekmeyebiliyor. Ancak arkadaşlar ciddi anlamda bana güvenin. Oyuna girip biraz oynadığınızda illaki Clash of Clans kadar oynamayabilirsiniz. Ben de oynamıyorum ancak biraz vakit geçirirsiniz diye düşünüyorum. Veya belli olmaz arkadaşlar, çok beğenip sürekli de oynayabilirsiniz. Dediğim gibi bir girip denemenizde fayda görüyorum ben kendi adıma. Önerim bu şekilde. Bu arada o tarafı kaybedeceğiz sanki. Şövalyem hadi dikkatlerini çek diyeceğim de olmadı. Orayı kaybedeceğiz arkadaşlar. Neyse 1-1. Hadi yapabiliriz bu işi. Şunu ben bırakayım. Senin varsa bizim de var. <laughs> Derecesini adeta bıraktık arkadaşlar. Goblinlerin savaşı arkadaşlar <laughs> burada gördüğünüz gibi. Burada mini Pekka'mızı yollayalım. Aynen. Hadi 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 hadi. Okçularımı da yolladım. Cadımı beklemek istiyorum arkadaşlar. Aslında cadı gelirse çok iyi olur. Çünkü cadı veya Valkür'ü mü bıraksak? Aynen Valkür'ü ben bırakacağım arkadaşlar. Valkür de iyi iş görüyor. 60 saniye kaldı. Hemen yardıralım. Şu iksir bir an önce dolması daha iyi olabilir arkadaşlar. Biraz geç doluyor. O yüzden <laughs> insanı biraz sinir edebiliyor. Bu arada rakip biraz uyanıklık yaptı ve aşağıdan ben de Pekka'mı yolladım ve o Pekka'yı almamız lazım. Aynen. Mükemmel bir savunma yaptım arkadaşlar, orada gördünüz. Biraz uyanıklık yaptı ancak sıkıntı yaşatmadı bize o kadar. Bakalım nasıl olacak. Valkür'ü vesaire bıraktım.
Şuraya da ben ateş topunu atacağım. Aynen. Mini Pekka'yı da yolluyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bir bitmedi bu savaş arkadaşlar. Enteresan oldu bu. Berabere bitecek gibi. Sürekli oradan çalışıyor ancak ben oradan çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar yenileceğiz. Yenileceğiz, yenileceğiz. Aynen. Çok güzel bir taktik yaptı. Gerçekten bravo arkadaşlar. Orada ben orayı oyalarken buradan güzel bir şekilde zorladı. Kendisini tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu bölümün de sonuna geliyoruz. Dediğim gibi eğer isterseniz devam bölümlerinde çekmeye çalışırım. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.